Herkese selamlar YouTube. Ee, Twitch'te yayındayız. Ee, yayında bugün bir süre önce gözüme takılmış olan ve beklediğim bir oyun vardı. Game Pass'e geldi ilk günden. Ee, ilk gün sanıyorum. Ee, Game Pass'e geldi. Adı Chicory bilmem ne Tale. Şey, A Colorful Tale işte. Ee, oyunda aslında boyama yaparak maceralara atıldığımız falan bir oyun. Göreceğiz bakalım nasılmış. What's your favorite food diyor. Ne olsun lan favorite food'umuz? Makarna. İngilizce yazıyorum pasta diye. Confirm. Lahmacun diye. Aa, keşke lahmacun diye. The magic paintbrush. Its every stroke fills our world with color. Dünyamızı diyor e, renklerle dolduracağız diyor. Her bir vuruşumuzda diyor şeyi, fırçayı. Naturally someone has to wield it. E, the brush has been passed down through the ages. E, yıllardan yıla diyor e, şeyler geçmiş. Ne o? Bu fırça diyor insanların elden ele geçmiş bir fırça. But the current wielder, yani son elinde tutan kişi de ismi Chicory'ymiş. Chicory diye okuyayım ben bunu. Ha, Chicory. She is so cool. Bu çok cool birisi ve çok zeki birisi. Our worlds never looked better thanks to her diyor. Dünyamız daha iyi onun saye e, onun sayesinde çok iyi görünüyor diyor. And that's why it's up to me. Bu yüzden bana bağlı. To, ha, onun diyor e, tower kulesini temiz tutmak benim görevim gibi bir şey dedi. Okay. Aa tamam. Aha, yerleri boyuyoruz. Yıkıyoruz. Ha, boyuyoruz yani sadece şey değil de ha. Allah, saturation'ını arttırdık yerlerin ama bir şey oldu. Ne oldu? Allah, bir şey daha oluyor. Korktum lan. Baya güzele benziyor. Kesinlikle Undertale'de isim benzerliği olmasın. <laughs> Yiğit. Yiğit. Ha, sen fenasın sen. Sen bu işi, sen bu sporu yapıyorsun Yiğit. E boyadık. Aa, gitti renkler. No. Tüm renklerim diyor. Chicory'nin tüm renkleri gitti diyor. Çok sert boyamış olmam lazım diyor. Ha, çok sert boyadım. Korku oyun değil aslında can da. Macera böyle tatlış boyama oyunu aslında da. I got to tell her right away. Hemen söylemem lazım. Çok sert boyadığımız için renkler gitti. Ama şuraları da boyayalım lan. Buraları yarım bırakamayız. Hı.
Tamam. Tamam. Ha, her yeri tamamladık. Pew. So satisfying. Aynen öyle. Çok satisfy olduk şu an. Ya da cisimleri boyadığın için. Yo, çok sert boyadığım için diye söyledi. Özellikle. Wielder Tower. Ee, bulunduranın elinde bulunduran o şeyi. Kulesi. Odd. Garip. Ee, wasn't there color here? Ha, burada daha önce renk yok muydu ki diyor. Evet. Vardı muhtemelen de her yerin içinden geçtik. Tamam. Up. Dur bakayım bir. Oh yeah, this portrait. It's almost uh, the classic wielder. Ha, daha önce elinde tutan şeylerden biri. Elinde tutan dediğimde şeyi anlayın. Fırçayı. One of the first to really show her personality in her coloring. Ha diyor. Kişiliğini e, renklere yansıtan kişiydi diyor. Ondan sonra wielder style became much more. Ondan sonra daha farklı oldu stiller. You have to respect, onun diyor şeyini, tamam, bunları okumaya gerek yok. Ya okursa okurum, okumasına da aslında çok vakit kaybedeceğiz. O yüzden devam ediyorum. Ama bence oynay oynarsanız bunu mutlaka şunları okuyun. Bunlar hani genel hikayeye katkı sağlayan şeyler. Mesela this carrot was okay really bilmem ne bilmem ne. Okay. Merhaba. Bura neymiş? Clear, ha, Chicory'nin odası. I'm sure he, she is here. Buradadır diyor. Ama kilitli. Everyone must be panicking. Aha, şurada şey var. Aha. Brush. Brush'ı alalım. Aa, ben kullansam nasıl olur? Temizlikçi kullanacak brush'ı. I'm sure she ha, yardımı diyor şey yapardı. E, takdir ederdi diyor yaptığım yardımı. At least for a bit. En azından az da olsa. No way. Bir dakika. Ha. Take it lan tabii ki. Aha. You got the brush. Oh nice. Ama her yeri maviye mi boyayacağız şimdi? <laughs> Her yeri maviye boyuyorum. Aa. Aa, taştı. Buraları da boyuyoruz. Ne? Ha, iyi silebiliyormuşum ya. Güzel. Aa, şöyle. Neyse, dur bakalım şöyle aşağı inelim. Kuzeybatı stilinde oyuna döndü. E, şey gibi. <laughs> Chapter bir. Dark Forest. Hmm. Bakalım burada neyi boyayacağız? Ha, şurada bir göl var gibi, tamam mı? Gölü mavi boyayabiliriz bence.
Okey, boyadık. Bak şurada. Aa lan göl değil lan, hava mı or? Nasıl lan o? Bulut mu bu? Neyse. Çok önemli değil ne oldu. Keçi var bir tane. Tim'miş adı. Do you know about drawing with, uh, diğer insanlarla şey yapmayı biliyor musun? If you seni... Aa, diğerleriyle de şey yapabiliyorsun. Mesela P'ye basıyorsun, tamam mı? Begin co-op diyor. Aa. Okey. Başkası da gelince o şeye boyuyorsun. Dışarı taştan virüs gibi yaşa. Aynen. Direkt abi. <laughs> Bakalım bu tarafta ne var? Sen kimsin? Chicory. Eee... Thought you were worthy of the brush. Sen diyor yeteri kadar değerliydin şey için. Okey. Aha, ne oluyor? Chicory is amazing wielder. Okey. Aa, tamam. Şeyi biraz kötülediler Chicory'yi. E böyle boyayacağız mı her tarafı? Ama her yeri mavi yaptık. Peki. Eyvallah hiç eyvallah. Hadi bakalım. This used to be one of the Chicory painting. I guess it got wiped to uh, the Potluck Art Academy is in charge of this. Tamam. Benim evim. Okey. Bura bizim evmiş. Aa, boyadık ama bak kenarlara taşıyor ya, çok gıcık oluyorum ama onun için de taşınmamak için de uğraşmak büyük şey istiyor. Şuraları da boyayalım. Ama niye sadece mavi boyamız var? Başka şeyleri de herhalde zamanla alacağız. Aha. Kendimizi de boyadık bu arada. Aha, burada biri daha var. Basil, hello pasta. Careful for a small gardening tip. Some flowers grows when in color. Okay, but others grow only when in blank. If you wish to erase one color one, you can use right click. Okay. Bazıları diyor büyüyor diyor yani, hani mesela şey yaptı. Şunu mavi yaptın ya.
Tamam mı? Renkliyken diyor bazıları büyür. Aa bak mesela. Aha çok iyi değil mi? Bak bu da büyüdü. Bu da büyüdü. Bu da büyüdü. Bu da. Bu zaten büyük. Oho. Hepsini büyüttük lan. Ha, bunlar büyümüyor tamam. İçeridekiler. Ha, bunları da küçülttük lan, ne oluyor? Okey. Kelebek gel seni de boyayayım. Sen, bu senlik bir oyun bence. Ama burada şeyleri okuman ve e, takip etmen lazım bence. Diğer türlü sıkıcı olabilir gibi geldi bana. Hikayeyi takip ederek oynaman lazım. Girelim bakalım. Ha, it's locked diyor. Ha geldi. Ne yapıyorsun lan? Geç kaldım diyor. Chat, I forget to dress. Giymeyi bile unuttum. I press enter. Aha girdik mi? Ne oldu lan? Much better. Ne oluyor lan? Oh, come on in. Hadi girdik içeriye. Aa okey. Burası şey. Well, hey there pasta. What's new at e, kulede ne var ne yok diyor. I see Chicory lent you the... Ha, Chicory'nin sana fırçayı verdiğini görüyorum. You know this is great timing. I was just thinking our shirt design was stale. Wanna draw us a new shirt? Yeah yeah. Mm. Mm. Tamam. O e, on al sana shirt yani. Yeni shirt ne istiyorsun? Sorry about that. Okay. Bu bunları falan hep takip etmek lazım işte, anladın mı? Ona göre bunlar mesela bir şey, ben hızlı hızlı geçiyorum da muhtemelen diyor ki işte şunu dese, arada bize böyle tipler trikler veriyor olabilir buralar. Ne yapmamız gerektiğine dair. Aa buraya geçemiyoruz. Belki de aa bir dakika, şurada telefon var mesela. The only number I have memorized is my parents. Ailesinin numarasını biliyor sadece. Onları arayabilirim diyor. They always know what to do when I'm... Ha, kaybolduğumda ne yapacağımı bilirler. Call home, get a hint. Tamam. Yeah yeah. Bak hint almak için diyor evi ara. Arayalım. Güzel yapmışlar onu da. Çok güzel ha. Ailemin numarası var diyor. Onlar diyor kaybolduğumda ne yapacağımı bilirler. Bir arayayım. Hey mom.
Can hold mom? Hmm, I see. Well, it sounds like you should uh, head to Supper Woods. Supper Woods'a gitmem gerekiyormuş. The old wielder Blackberry lives here, doesn't she? She probably would know what to do. Blackberry eski wielder ne yapacağını bilir diyor. Ee, Supper Woods'ta. Lan. Onu da boyayalım. Your dad has something to say. Ha, babası istiyor. Tamam. Wanna talk diyeyim. Yeah, konuşalım bakalım. Belki o da başka bir şey verir. Ne yaptın baba? Tipe bak. I know exactly what, ne yapacağını biliyorum diyor. To get into the woods, you gotta get fancy with your brush. Color in those big flowers to make a path uh, on the low road. And you, you will need to erase those same flowers so they grow to make a bridge on the high road. If you don't know uh, how to erase, try asking around. Or just already you got this. Tamam, okey, anladık anladık. Diyor ki ormana gideceksin. Ha, şunu demek istiyordu zaten. Bak. Burası Supper Woods, tamam mı? Buraya gideceğiz. Blackberry burada yaşıyor. Chicory'den önceki ee, Painting Brush'ın sahibi. Tamam. Ee, buna nasıl geçeceğiz lan? Hmm. E buradan nasıl geçeceğiz? Nereye geçeceğiz? Buradan değil demek. Şu aşağıya doğru yol vardı. Ha. Aha, burada o şey var. Ma Magara. Magara'ya girdik. Yum Cave. Yum Cave. Aa. Pembeye mi döndük lan? Lan yanlışlıkla aşağı düş çıktık. Şunları da boyayayım. Ya şeyi açmaya çalışıyorum. Belki bir yer açılıyordur diye de. Ha. Neyse. Buradan çıkalım. Ee, nereye gideceğiz? Buradan çıkacağız. Sen kimsin? Ha, birini biriyle daha tanışacağız. Merhaba. Hey. You seen any eh, critters around diyor. Critters gördün mü? My kids went and wandered off. Okay. For the bilmem ne. If you see anything.
Okey. Ha, bunları boyayarak şey yapamıyoruz. İçeri girelim bakalım. Belki buradan bir şey alırız. Seed. Niye seed'tik ki? Bu ne lan? Çöp ev mi burası? Sanırım çöp ev burası. Her şeyi bir boyayalım. Belki bir şeyler değişir. Belli ki oyunda boyayarak bir şeyleri değiştirebiliyoruz. Huysuz kedi. Aynen, bu arada tam bir huysuz kedi o. Aa bak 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 bak. Boyamızın şeyi değişti burada. Burada turuncu. Ay pardon kedicik, seni de boyadık. Sarmana çevirdik seni biraz ama kusura bakma artık. Nerede lan o? <laughs> Kıyamam. E, her yeri boyadık. Ee, ama nereden gideceğim? Nereden gideceğimi kestiremedim. Sanırım buradan bir yere gidemiyoruz. Aa yo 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 bak buradan yol var lan, my bad. Lost Kid. Merhaba Kitty. You found a lost kid. Kayıp çocuğu buldun diyor. E bulduk. Aa kayıp, dur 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 tamam. Geri yukarı çıkacağız. Tamam. Anlaşılmıştır. Lan şurada işte. Şuraya şey yapacağız. Hmm. Tamam tamam. I got this. I got this right. Okay. I've got this right. Right. Açıl bakayım. En sola doğru gideceğiz. Şimdi oraya benim çocuğum kayboldu diyen biri vardı yanlış hatırlamıyor isem. Bura değil, bura değil, bura değil, bura değil. Not here, not here. Sen misin? Sen değildin ya. O da değil. Ha bunlar da değil. Yukarı çıkacağız buradan. Şöyle mi gelmiştim ben? Sen miydin lan? All my little flowers are blooming again. They are so happy. Bilmem ne. And I'm too. Please. Ha, you got some trash. Eyvallah. Someone tossed it in my garden. I suppose it uh, seems an odd gift, doesn't it? Well, in dinners there is an exchange which takes litter and gives you plants. So hang on to that. Okay. Sevdim bayağı yapısını İngilizce'de. Yiğit. Tam İngilizce geliştirmelik oyun. Tam olarak. Öyle e, ekstrem kelimeler, cümleler yok. Mis gibi. Bence çok iyi. O anlamda. Aha.
Mekiran. Bir yerler... Lan ne oluyor lan? O tough colors only diyor. Ne diyorsun kardeşim sen? Çap çap artist yapma bana. Those colors, they are so tough. Love, love them. You really did a bang up job. I gotta thank you. Aa, iyi lan. Wear now. Yeah, I hope love that hat. Teşekkürler. Bize şapka verdi lan evini boyadığımız için. Güzelmiş lan. Şurayı da boyayalım. How kind of you color my home. Ayıp ediyorsun kardeşim, boyarız. Oh, but hmm, it really not very balanced. I like to see additional colors. You can use the mouse wheel or what? Ben bir geri zekalıyım. Ama ben değilim sadece geri zekalı olan. Oyun da biraz geri zekalı. Haksız mıyım? Diyor ki hiçbir şey de göstermedi. Ben sadece ben renk alacağız ve renklerimiz çoğalacak diye düşündüm. Neyse tamam. Can you add more of this color? Ekleriz tabi. Ah. Hmm. Can you add more of this color? Lan arkadaşım ne istediğini karar ver ya. Al. Ha, al. Oh my, what a wonderful balance. Oğlum çok iyi bu arada oyunun yapısı. Hoşuma gitti benim gittikçe. Huysuz kediye değil de çocuğu sırtlana mı vereceksin? Bilmiyorum ki nereye vereceğimi anlamadım ya. Kim istedi onu? Dark Souls'daki İngilizce kelimeler var ya, anam ağladı anı. Ya Dark Souls, Dark Souls'un Allah belasını <laughs> versin. Her türlü ya. Her türlü zor yani oyun, anladın mı? It's quite a lovely job. Rica ederim. E ne vereceksin kardeşim? Lovely job demek de olmuyor. Boşuna mı şey yaptık? Seeing my smile face by... Gerizekalıya bak. Diyor ki benim diyor gülümsemem beni gülümsetmiş olman ve bu gülümsemeyi senin görüyor olman sadece başlı başına bir ee, ne o ödül değil midir senin için diyor. Değil kardeşim, bana paramı ver lan. Ana vay şerefsiz. Türk patronları gibi bu da. Mora boyayalım. Aslında bu var ya. Oğlum bu oyunda onlarca saatini harcarsın. İnce ince her şeyi boyamaya falan. Değil mi? Her girdiğin yeri güzel güzel boyamak için. Souls serisi yani bana beni methetme kardeşim, bana para. Aynen öyle. Bizi çalıştırıyor. Çalışıyoruz. Adam beni diyor ki diyor benim beni bile methetmiyor salak. Kendi güldüğü için ben onun gülüşünü gördüğüm için mutlu olacakmışım. Ne diyorsun kardeşim? Aa, bu muydu çocuğunu kaybeden? Everything lost color sudden, what's going on? And why do have uh, Cherish bread like something horrible wrong? Her şey diyor şeyini kaybetti diyor. Kendi ha.
Nasıl istersen fark etmez diyor. Sadece benim şeyi evi tekrar boyayabilir misin diyor. Her şey diyor bir anda diyor boka sardı diyor. Rengini kaybetti diyor. Lan daha boyuyorduk kardeş, bekle. Thank you. I'm sorry. Can you erase a bit? Aa, cidden erase demem gerekiyormuş a bit. You can use right click to that. Tamam. I'll tell you when to stop erasing. Aa, kardeşim silelim direkt. Sen dalga mı? Ana. That's enough mı? Oğlum. It wasn't how I liked it before. Lan. Aa, dalga mı geçiyorsun? Vallahi döverim ben bunu. Boyadık beğenmedi, sildirdi, sildik, tekrar boyar mısın diyor. Al kardeşim al. Al, dibine kadar boyadım. Oldu mu? Are you done? Then? Hmm, that's fine then. Ah. Thanks again. O kadar uğraştırdı, bir şey vermedi şerefsiz. Az önce sadece objelerimi sildin. Sadece pencereyi sadece silmiştin. Yo, bir, biraz random sil diyor yani. Spesifik bir şey sil demiyor. Bilgisayar parasını attı öyle gelir. Sadakat puanları burada. Yiğit ne diyorsun lan? Bilgisayar parası ne? Kalem hesabında otuz bindi, ne güzel. Sen de niye iki tane şey kullanıyorsun oğlum? Hey pasta, is that the brush? Did you steal? Çaldın mı diyor. Hayır kardeşim. Evini boyayı veriyoruz işte. Teşekkür edeceğine bizi suçladı. It's really cool. Oh yeah, I'm jealous. Can I try it? Sure. Dene bakalım. Aa! Tilki suratı çizdi. Ha, it's me diyor. <laughs> Teacher would never ever let me touch the brush, but it was super fun. Thank you, lol. Do you like my drawing? Yes. Hey, thank you. Maybe I should be next wielder. Wink. Hadi lan oradan. O wield is mine. Aha, bir yere geldik.
Aa, Wilder Tower'a gelmişiz gene. Okey. Böyle oyun yani hani. Bence gayet güzel. Bedava oyun. Bu arada hani e, obsesif bir şekilde bir yerleri boyamayı, renklendirmeyi seviyorsanız bence efsane zevk alabileceğiniz bir oyun. Ve saatlerce oynayabileceğiniz bir oyun. Eğer ondan hoşlanıyorsanız diyeyim. Teşekkürler YouTube izlediğiniz için. YouTube'a e, abone olursanız çok sevinirim. Like atıp bir yorum da yapabilirsiniz. Ayrıca e, şeye de beklerim. E, Twitch'e her gün yayın açıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Game Pass'te bedava oyun bu arada.